Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte S G K'da Java sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımı sizler için gerçekleştirelim. Güvenlik duvarı ya da e, işte virüsten koruma aktif ise Java sorunu meydana gelebilir. Java güncellemesi yapın. Eğer cihazınızda Java yüklü değilse mutlaka bilgisayarınıza Java yükleyin. Java kurulumu yapın ve güvenlik duvarını kapatın. Cihazınızı birkaç defa kapatıp açtıktan sonra e, S G K'daki Java probleminden kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.